Sayın Doktor Meral Alten'e teşekkür eder. Hepinizi saat on birde Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi S bir salonunda gerçekleşen programımız sona ermiştir. Çavuşoğlu alanımıza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sizleri başta Ulu Önder Mustafa Ruh ayrımı olmaksızın kişi, hak ve özgürlükleri genişletilerek Türk kadınının toplumsal konumunun yükseltilmesi sağlanmıştır. Sayın Denizli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanım, Sayın Protokol, değerli katılımcılar, şimdi de günün anlam ve önemine ithafen basın açıklamasını yapmak üzere Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Sayın Doktor Meral Alten'in kürsüye teşriflerini arz ederim.
Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız, Kent Konseyi Başkanım, değerli öğrenciler, değerli katılımcılar, basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün beş Aralık kadınlarımıza tanınan seçme ve seçilme hakkının büyük atamız Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde verilmesinin yıl dönümünde Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak toplumumuza bunun kadınlarımız için taşıdığı önemi bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Atatürk'ün vizyoner liderliğiyle kadınlarımıza verilen bu hak sadece seçmen olarak değil, aynı zamanda karar alma mekanizmalarının bir parçası olarak da topluma katkıda bulunmalarını sağlamıştır. Eşitlikçi ve adil bir gelecek için kadınlarımızın sesinin her alanda duyulmasını desteklemeliyiz. Ülkemizde ilk olarak bin dokuz yüz otuzda kadınlarımız belediye seçimlerine katılabilmiş, bin dokuz yüz otuz üçte Muhtar ve İhtiyar Meclisi seçimleri ardından beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Anayasa ve Seçim Kanunu'nda yapılan yasa değişikliği ile kadınlarımız milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etti. seksen dokuz ülkenin taraf olduğu kadına karşı her türlü ayrımcılığın yok edilmesi sözleşmesi ile oy hakkının temel bir hak olduğunu tanımlamıştır. sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beşte kadınlarımızın girdiği ilk seçim olan beşinci dönemde on yedi kadın milletvekili meclise girerken son yapılan on dört Mayıs iki bin yirmi üçteki yirmi sekizinci dönemde yüz yirmi bir kadın milletvekili meclise girmiştir. Ki bu oran meclisin beşte biridir ve bu oran ile dünyada yüz on üçüncü sırada bulunmaktayız. Dileğimiz bugünü bu önemli hakkın kazanılmasında emeği geçen tüm kadınlarımızı ve Atatürk'ü onurlandırmak, eşitlik mücadelesini devam ettirmek için bir fırsat olarak görüyoruz. Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak kentimizdeki tüm kadınlarımız için hep beraber çalışmayı istiyor. Daha eşit, daha katılımcı ve kadınların daha çok söz sahibi olduğu bir kent dileğiyle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Sayın Doktor Meral Alten'e teşekkür eder. Hepinizi saat on birde Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi S bir salonunda gerçekleştirecek olduğumuz seçen ve seçilen kanıla, kadınlar